Geç. Johnny, Johnny.
Papa.
Eating sugar.
No papa.
Telling lying.
No papa.
Open your mouth. Derin şeyi söyle, ceviz adamı söyle.
Anne sen.
Tamam, ceviz adamı söyle. Hadi ceviz.
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi de yapalım. Johnny, Johnny.
Baba.
Eating sugar.
No papa.
Telling lying.
No papa.
Open your mouth. <laughs> Söyle. Söyle bakayım hadi. Söyle bakayım maşallah.
Anne bak anne.
Söyle bakayım maşallah. Öp elimi, öp elimi. Başına koy. Bak. <laughs> Öp öp ama elimi öp.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Çak, çak. Çak. Efendim anneciğim. Ne yapıyorsun? Neden vuruyorsun elimi? Şey mi istiyorsun böyle mi? Ah. Ah. <laughs> Yok ki bak içinde bir şey yok.